Ne zaman gelecek acaba? Günaydın çocuklar. Sağ ol. Oturabilirsiniz. Şuraya koyayım. Evet çocuklar. Bugün sınav notlarınızı okuyacağım. Kim sınav notlarını bilmek istiyor? İlk onunkini okuyayım. Hocam ben, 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 ben. Hocam lütfen. Tabii ki. Hemen okuyayım seninkini. Evet. 100. Evet arkadaşlar. Arkadaşınız 100 aldı. Başka 100 almak isteyen var mı? Ben, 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 ben. Tamam çocuklar, sakin olun. Zaten notlarınızı o kadar beğendim ki harikalar. Evet canım, sen notunu alabilirsin. Sağ olun hocam. Evet, sıradaki. Evet. Kristal. Burada hocam. Alabilirsin. 96. Yo hocam çok teşekkür ederim. Çok güzel not almışım. Mickey fare. Oh, evet. 100. <gasps> Hocam çok teşekkür ederim. İyi ki çalışmışım sınava. Oh, yaşasın. Ve son olarak canım sensin. Adını söylemeye bile gerek yok. 100. <gasps> Hocam çok teşekkür ederim. Ama hocam bütün sınıf 100 aldı. Ben sadece 96 aldım. Oh, her neyse. Önemli değil canım. Bu arada senin kağıdına bir daha bakmam gerek. Eğer o sorun B ise yani B değil C ise senin notun da 100. Hocam anlayamadınız galiba. Hocam burası D şıkkı. Aferin canım, seni denemiştim. Doğru, arkadaşınız da 100. Arkadaşınız dürüst davrandığı için ona bir alkış. Huu, huu. Evet, tamamdır. Şimdi çocuklar herkesin sınav kağıdını alsın. Evet. Kristal topla bakalım. Tamam hocam. Şuraya koyabilirsin. Peki hocam. Evet çocuklar, tahtaya siz sınav olurken yazmıştım bunları. Şimdi bunları işleyeceğiz. Evet. Parmak kaldırarak tahtaya çıkabilirsiniz. Hah. Evet. Hocam ben diyenleri kaldırmıyoruz. Evet, gel bakalım canım. Ben mi hocam? Evet. Hocam 2 artı 2 eşittir 4. Aferin canım, yerine geç. Ha, bu arada yaz bakalım. Tamam hocam.
2 artı 2 eşittir 4. Aferin, yerine geçebilirsin canım. Sağ olun hocam. Evet. Kristel gel bakalım. 4 çarpı 2. Hocam 8. Aferin, yaz bakalım. Hocam İngilizce dersi görecek miyiz bu sene? Evet göreceksiniz. Tamam hocam, sağ olun. Evet sen çok su kaldırdın. Gel bakalım. Ben mi hocam? Evet. 8 artı 4. Hocam eşittir 12. Aferin. Evet, bir tek sen kaldın. Gel bakalım. Geldim hocam. Hocam 12 artı 4 eşittir. Ah! Hocam özür dilerim. Ah, ne oldu? Deprem oluyor galiba. Çocuklar, çocuklar ne olduğunu bilemiyorum. Çok özür dilerim. Hadi çocuklar. Hadi hemen çıkalım dersten. Ders bitmiştir. Anons veriliyor. Bütün kattaki öğrenciler lütfen okuldan çıksın. Bugün okul yoktur. 5,9 büyüklüğünde deprem oldu. Hemen okulu boşaltmanız önemli rica olunur. <gasps> Ah hocam, hocam ben depremden çok korkuyorum hocam. Ah, ah, oh, ah hocam, oh, hocam, hocam, hocam. Ah, iyi misin? Canım iyi misin? Canım kendine gel. Olamaz, hadi arkadaşınızı dışarı çıkaralım. Ya uf, şunu da kapatayım. Hocam çantanızı alayım mı? Ah evet canım, sana zahmet. Of. Of. Kristel sen de hocayla gitsene ya. Of. Of. Ertesi gün. Ah, yine her zamanki gibi en yakın okula ben olduğum için, servise geldiğim için en önce ben geldim. Şu sıraları düzelteyim bari. Of, tamamdır. Günaydın. Günaydın. Ya biliyor musun çok kötü şeyler oldu. Deprem olmuş. 4-5 ölü varmış. Oh.
<laughs> Niye ağlıyorsun? Çok korkuyorum yine deprem olacak diye. Ölmek istemiyorum. <laughs> 4 ölü var. Ya ağlama, sen üzülme. Ya merak etme. Deprem oluyor. Allah inşallah bizi koruyacak. Canım arkadaşım, teşekkür ederim. Sağ ol. <laughs> Ah canım benim, bir şey değil. La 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 la. Merhaba Cik Cik. Merhaba. Cik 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 Cik. Ben gidiyorum. Her zamanki gibi kimler gelmiş diye bakmaya geldim. Cik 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 cik. Görüşürüz. Görüşürüz. Çocuklar, herkese merhabalar. Biliyorsunuz depremden dolayı tahtalar düşmüştü. Evet. Kameralar da bu anı çekmiş. Sizinle paylaşmak istedim. Birazdan izleyeceğiz. Evet. Tabi silinmiş o anda her şey. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Evet, izliyoruz. Evet çocuklar, işte her şey böyle oldu. Şimdi çocuklar yeni bir tahta getirttirdik okula. Bu yüzden o gelecek birazdan yani. Şüpheniz olmasın. Bak geliyorlar bile. Şöyle. Hocam ben bir şey sormak istiyorum. Hocam her yer karanlık oldu. Neden? Elektrikler gitti galiba. Kızlar sakin olun lütfen. Ah, şanteller atmış. Hemen açıyorum. Bir dakika kıpırdamayın. Efendim tahtamızı getirdik. Buraya koyuyoruz. Sağ olun da karanlıkta nasıl geldi? Fenerlerimiz var efendim. Bize de yansıtır mısınız bir dakika? Efendim şantelleri attırın. Zaten biz gidiyoruz. İyi. Ay tamamdır. Evet, herkes görebiliyor değil mi? Evet, yeni tahtamız geldi. Şöyle koyuyorum. Tamam. Evet, çok güzel. Evet hocam. Hocam geçen de bende kalmıştık da ben o soruyu çözebilir miyim? 8 çarpı 2 idi. Gel bakalım. Hocam sonuç.
16. Abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Bu videoyu beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Arkadaşlar, depremden korkanlar için hiç kimse korkmasın. Önemli olan tedbirlerimizi almak. Merak etmeyin. Korkmayın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın.